Evet, burada. Selim Uçan ruhuna el Fatiha. Ah be. Seni öldürürken bile görecektik Selim. Neyse. Ben gideyim artık. Allah Allah, daha yeni ikizimin mezarına gelen kimdi ya? Bu da kim ya? Alo, sen kimsin? Ben Fakir. Sen kimsin? Yok, ben bu yeni gelmiştim de. Ha, iyi iyi. Köyümüze hoş geldin. Sağ ol. Hiç kimseye ikizimin olduğunu çaktırmamam lazım. Selim Uçan. Ah be ikizim. O zengin denilen heriften intikamımı alacağım. Bir şey mi dedin? Yok. Yok lan. Allah rahmet eylesin kimse. Sağ ol, sağ ol. Adın neydi? Adım mı? Salim. Ha, tamam. Ben de memnun oldum. Ben de fakir. Sağ ol. Allah Allah, bu fakirle Selim'in arasında bir bağ mı var?